Herkese selamlar. Bugün Growtopia'da Dirt to B G L'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün bana eşlik edecek kişi Vex Angel yani Ege. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum.
E, Bugün arkadaşlar beraber iki yüz on dokuz V L'miz vardı en son hatırladığınız gibi serinin birinci bölümünde. Bu D L'yi bugün amacım ya sekiz ya on, hani o civarlara getirebilmek. Bugünkü yapacağımız şey ise Ege'ye de söyledim, size de söyleyeyim hemen. Goals and Quest'te bugünkü, ben tamamlamışım gerçi ama Granite Block ve ne istiyordu amına koyayım? Granite Block'la Marble istiyormuş bugünkü Daily Quest. Biz de bunu yapacağız. Granite Block zaten pahalı bir şey. Hani yirmi pere falan satıyorlar. Marble Block'ta hani iki V L, on, on üç per, on beş pere falan satabiliyoruz. Biz de bu Granite'i maslayacağız. Bugünkü amacımız bu. Maslayacağız dediğime bakmayın. Direkt splice yapacağız ve splice'ını direkt satacağız. üç saatte falan büyüyorlar. Evet arkadaşlar, bugün Granite'i birleştireceğiz. Granite için lazım olan şey şu anda ekranda gördüğünüz Stone, Sandstone Seed. Bir de Stonewall Seed. Stonewall Seed zaten çok ucuz bir şey olması lazım. Şu, bu, şuradan da gidip bakayım. Yani Sandstone'u da on yedi perden alacağız. Evet arkadaşlar, bir de buna ihtiyacımız var. Stonewall Seed ile Sandstone. Bu ikisine ihtiyacımız var. Sonrasında direkt bunları splice'layacağız. üç saat büyüme süreleri var. Bu arada bunun aynısını diğer daily quest'ler için de yapabilirsiniz. O yüzden gösteriyorum zaten. Bunun hepsiyle bunları yapacağız. Bakalım ne kadar profit edeceğiz. Yüksek ihtimalle bunu bir kere yaptığımız zaman bir iki x'i üç x'i falan göreceğiz. Ondan sonrasında ise yüksek ihtimalle onu da aynı şekilde maslayıp on D L hedefine ulaşacağız. üç saat olduğu için bugün biraz video erken başladık. Belki part ikide Ege olmayabilir ama belki de olur, bilmiyorum. Şimdi biz bu seedleri alalım. Hızlandırılmış şekilde size göstereceğim zaten. Bu seedleri alıp splice diyeceğiz. Evet arkadaşlar, bulabildiğimiz bu kadardı. Bir de üstümde kırk dört V L bıraktım. Belki senin üstünde D L var mı kanka ya da V L herhangi bir?
Kanka benim üstümde on V L kalmış.
on V L kan. Büyük ihtimalle stone'u biraz daha az aldık. Onu arttıracağız. Şimdi buraya ufaktan bir e, dirt farm yapalım tekrardan. Çünkü şöyle bir şey var. Bunun için ekstra bir V L'ye girişmek istemiyorum. Bu arada geçen videoda Digger Spade kullanmama kimsenin zararı olduğunu düşünmemiş. Sadece bir arkadaş kullanma bence dedi. Ama bence şu an kullanmalıyız. Hani çünkü gerçekten bunları tek tek kırmak, birincisi videoyu çok uzatıyor. İkincisi de gerçekten beni bezdiriyor. Yani hevesim kalmıyor. O yüzden Digger'la kıracağım yani. Buraları da zaten hızlı hızlı izleyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi şöyle, bu iki seed'in rarity'si zaten az gördüğünüz gibi. Bununla bunu birleştirdiğiniz zaman hop direkt granit oluyor. Bu da üç buçuk saat sürüyor. Şimdi bunların hepsini ekeceğiz. üç buçuk saat sonra tekrardan yanınıza geleceğim zaten. Videoya devam edeceğiz o zaman. Zaten satış aşaması direkt. Tık tık hallolacak hepsi. Böyle dediğim gibi sadece bir dirt farm'a çevireceğiz. Burayı hızlı hızlı izleyeceksiniz. Bir de seed birleştirmeyi. Sonrası zaten full satış.
Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. What We so
Arkadaşlar şimdi şöyle köşelere tekrardan platform koyacağız ama gördüğünüz gibi benim platformum yok. Ege, sendeki sekiz V L'yi bana atabilir misin? Bir de arkadaşlar artık bir starter pack yapmak istiyorum. Hani daha demin videoda gördüğünüz bilmiyorum oraları gösterdim mi ama hani wing'im olmadığı için çoğu yere zıplayamadım. Ege, Reaper'ın var mı? Ya da herhangi bir bir V L'lik bir wing, ayakkabı, kazma.
Kanka hemen bakıyorum. Ayakkabı var kanka. Al. Kazma al. Alamıyorsun galiba.
Max <laughs> iki yüz tane var.
Kanka Autumn Wing var.
Autumn wing de var mı kanka? Normal bir cape falan yok mu oğlum? bir V L'lik.
<laughs> Bende yok oğlum öyle şeyler. Bakayım ama.
O zaman tam boşver. Arkadaşlar iki tane item aldım. Birincisi kazma, diğeri de ayakkabı lazım oluyor diye. Ege'ye de bunların karşısında bir V L veriyorum. Kaldı geriye elli üç V L'miz. Bir de wing'e ihtiyacım var. Hani kastığımız bir gem olmadı hiç. O yüzden şu pack'lerden birini almayı düşünüyorum aslında. Ya da direkt bir V L'ye bir Reaper alırım. Şimdi buraya devam edelim.
Don't look behind your back. Chase the light when the world is getting darker. I have a dream where love's the only side.
Aleykümselam baba.
So take my hand, join the army of the shadows. Go with we are more than numbers, standing in the shade. Going louder, we are all one color, standing in the way. Join the army of the shadows. Join the army of the shadows. Join the army of the shadows, shadows, shadows. Join the army of the shadows. Join the army of the shadows. Going harder, we are more than numbers, standing in the shade. Going louder.
Arkadaşlar bu arada Reaper Wing almaya karar verdim ama envanterimde iki yüz tane var. O yüzden direkt şu şekilde yapıyorum. Bence herkes kabul eder. Direkt bir V L'yi trashliyorum.
Oha, ne diyor?
Buradan da direkt bir tane Reaper Wing alıyorum.
I'm falling. Tell me why I'm falling.
Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Falling, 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 falling.
Arkadaşlar bu arada hani bu videoyu niye çekiyorum diye düşünebilirsiniz. Sonuç olarak bu bir profit metodu değil. Evet, ama bunu şu şekilde yaparsınız diye gösteriyorum. Şimdi Daily Quest'te her zaman inanılmaz bir V L var. Neden? Çünkü Grow Token istiyor herkes. Eğer ki Daily Quest on V L ile yirmi V L arasıysa bu bizim için çok güzel bir haber. Neden güzel bir haber? Çünkü büyük ihtimalle onların seedleri ya erken büyüyordur ya da itemi bulması kolaydır. Mesela item üç saatte büyüyorsa, eğer ki ben biraz erken uyansaydım, saat yedide oyun sıfırlanıyor bildiğiniz gibi. Saat yedide uyansaydım, bunu görseydim direkt mesela iki K seed o zaman yapsaydım daha yüksek fiyatlara satabilirdim. Ama biraz geç gördüm. Yine aynı fiyata falan satacağız ama hani o zaman yapsam hem çok daha erken hem daha fazla alıcının olduğu bir zamanda daha hızlı satabilecektim. Şimdi bir tık daha zora soktum kendi kendime işleri. Bunu siz de eğer ki hani Google'dan bakın, Wiki'den bakın, direkt hani ne kadar sürede büyüyorsa seed üç saat olur, dört saat olur, beş saat olur, altı saat dahi olur. Ama onun üstündekileri yapmayın çünkü hani zarar etme şansınız yok. Aslında zarar etme gibi bir ihtimaliniz yok da hani on saate kadar olanların hepsini yapabilirsiniz eğer ki erken başladıysanız güne. Ama önerim altıya kadar. Bu yolla da inanılmaz V L kasılıyor. Hani eğer ki sabah bile öğrenirseniz sabah itemi de ucuzdan toplayabilirsiniz. Mesela bunların hiçbir S S P itemi değil. Ama S S P itemleri geldiği zaman on perlik olanlar, beş perlik olanlar şansınıza bağlı geldiği zaman onları toplayabilirsiniz. Zaten bunları anlatmama gerek yoktur. Yani oyun oynayan herkes biliyordur bunları. Sadece söyleyeyim dedim.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. You, you, you can make me move. Can make me so alive. Make it last forever.
Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik. Yaklaşık bir üç buçuk saat falan bekleyeceğiz. Hani üç buçuk saatin sonunda gelip bunları harvlayacağız. En kötü ihtimalle yirmi beş perden satarız diye düşünüyorum. En iyi ihtimalle de yirmi per tabii ki. Bunların satış aşaması direkt bir tane vent satın alacağım. Hatta vendin var mı Ege?
Var.
Bana bir tane vent satar mısın?
Ben bağışlayabiliyor muyum?
Yok. <laughs> Tamam, ne kadar mesela? Ya normal bir vent parası olarak atacağım. dört V L ama beş V L atacağım düz.
Tamam.
Çünkü dörde bulunmaz diye. Al abi beş V L'ni de.
Okey.
Arkadaşlar başladığımızda iki yüz on dokuz V L'miz vardı. Şu anda kırk dört V L'miz kaldı. Ha, bir tane de vendimiz oldu bedavadan. Ne bedavadan dediğim?
Kanka sığ.
Ha?
Ee, bu arada sığmayacak.
Neyi sığmayacak?
Tek bende sığmayacak.
Bir tane daha vendin var mı?
Neyse abi.
İki tane vent satın almış olduk arkadaşlar bu yönde. Zaten bende kırk tane vardı. İki tanesi de bu serinin. Şimdi elimizde otuz dokuz V L kaldı. Yani buraya tam tamına yüz seksen V L harcadık. Yani hani ortalama dört beş D L olarak alacağız. Bu da demek oluyor ki en kötü ihtimalle iki yüz yirmi V L profit edeceğiz. Tek bir yerden. Hani ilk seriye başladığımızda o kadar uğraştık. Hani aralıksız bir beş altı saat uğraştık. Ona rağmen bu seride direkt sadece on beş dakikalık bir seed toplama arayışı, bir de on beş dakika dirt farm yaptık. Yarım saatte direkt iki yüz yirmi V L'lik bir clean profit elde edeceğiz. Şu an gereken tek şey beklemek. Videoyu burada durduracağım. Ee, Ege'ye de katıldığı için teşekkür ederim bu arada Ege'cim.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Şimdi üç saat bekleyelim. Sonrasında tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan yeni bir günde selam. Normalde biliyorsunuz en son beraber Daily Quest yapıyorduk. Şu anda Daily Quest maalesef ki değişti. Ben o gün ağaçları harvestladım ve ben de koymuştum. Normalde bunu üç part çevirip direkt on D L yapacaktık. Fakat ben o gün birazcık hasta oldum ve oyuna giremedim. O yüzden bir part döndürdük direkt, hepsini de sattım.
Bakalım kaç V L gelmiş. Buradan totalde bize üç yüz on dört V L gelmiş. Ben dört D L gelir diyordum ama bunların çoğunu yirmi beş otuz pardan sattım. Ben yirmi pardan hesaplamıştım. Şu anda bu seride totalde üç yüz elli üç V L'miz oldu. Ekstra olarak da iki tane de vendimiz var. Biliyorsunuz bir tanesini koymadım buraya da. İki, iki tane vendimiz var. Ve üç yüz elli üç V L'miz var. Bir de Dirt Farm'ımız var. Bu kadar seed de arttı ekstra olarak bu. Bunları direkt vend'e koyacağım. Bunlar yirmi pardan gene satılsınlar. Önemli değil. Siz de gelip alabilirsiniz. Hatta direkt otuz par yapayım. Alacak biri buradan direkt karını yapsın. Şimdi arkadaşlar bu videonun devamında ne yapacağız? Şu anda gördüğünüz gibi üç yüz elli üç V L'miz hala duruyor. Bunlar da satıldıktan sonra buradan kaç V L gelecek hemen bir hesaplayayım. Buradan on V L falan gelecek. Bunları saymıyorum bile. Yani üç yüz altmış üç V L ile şimdi ufak bir masa girişeceğiz. Ne masa yapacağız diye sorarsanız Magic Bacon masa yapacağız. Magic Bacon'da güzel bir profit bırakacağını çok zannetmiyorum ama maksat beş D L'ye tamamlayalım. beş D L'ye tamamladıktan sonra da istediğim masa yapacağız. Büyük ihtimalle bu V L'nin hepsini harcadığımızda da beşe tamamlayacak kadar Magic Bacon çıkarırız. Ve arkadaşlar burada yapacağımız olay çok basit. Sadece Rainbow Block alacağız. Hani mas dediğime bakmayın. Burada ekstra bir masa girişmeyeceğiz. Yani Purple Block'la Orange Block'u birleştirip o şekilde Rainbow Block yapmayacağım. Direkt Rainbow Block'ları alacağım. Burada üç dört kişi beraber elimizle kıracağız. Hiçbir şekilde Anges falan da kullanmayacağız. Yani altı level Anges'in falan hepsi var ama kullanmayacağım hiçbirini. Çünkü adı üstünde Dirt to B G L. Yani en az şekilde kazandıracak. Bunları kullanacağız. Rainbow Block Seed ve House Entrance Seed. Bu ikisini birleştireceğiz. Bakalım bununla kaç... Yani bu farm dolmaz diye tahmin ediyorum bu, bu kadar az V L ile. Ama dolarsa da güzel bir profit ortaya çıkacaktır. O seedlerin de büyümesini göstermeyeceğim tabii ki arkadaşlar. Çünkü on beş saatte falan büyüyor diye hatırlıyorum. Yani bakarım yine. Büyük ihtimalle seedler tamamen büyüdüğü zaman videonun diğer serisine geçmiş oluruz. O, o videonun serisine geçtiğimiz zaman da onları kırarız. Sonra diğer mas projesine başlarız. Bu videoyu burada bitireceğim. Ben o blokların hepsini alacağım, koyacağım. En sonunda kırdıktan sonra ne kadar seed çıktığını göreceksiniz zaten. Burada hep beraber toplayacağım onları. Bu ventler de o süre zarfında satılmış olurlar. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Eğer ki bu serinin devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlarda lütfen fikirlerinizi belirtin. Discord'umuza da katılmayı unutmayın. Her gün aralıksız çekiliş yapıyoruz. Ve her videoda olduğu gibi bu videoda çekiliş var. Yorumlara Grow Idea World Name'inizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.